Evet, aklımdaki kişiyle kavga ettik. Bana dönüşü olacak mı? Pişman olacak mı? Adımı olacak mı diye soruyoruz kartlarımıza ve yorumlamaya başlıyorum. Seninle zaten e, şifalanmış, seninle iyileşmiş bu kişi. Evet, sana gelecek çünkü e, rota bende dediği bir enerjide. Sana gelecek, adımı olacak. Hatta ikili ilişkilerini seninle düzeltmek istiyor ve iyi olduğunu düşünüyor. Çünkü seninle mutlu, seninle iyileştiğini, şifa bulduğunu düşünüyor. Sadece bazı korkuları var. Yani tekrar aynı şeyleri yaşar mıyız korkularına girmiş. Tekrar aynı durumlar olur mu korkularına girmiş. Fakat bir üçüncü kişiler var. Bunu direkt bir hissiyat beslediği e, biri olarak düşünme. Bu anne olabilir, baba olabilir, arkadaş olabilir. E, bunların etkisi altında kalıyor diyebilirim. Ee, evet, bir başlangıcınız var fakat aklındaki bazı soruları, yani senin ve onun aklınızdaki bazı soruları, e, düşünceleri kaldırarak yani mantıklı bir şekilde devam etmek istiyor. E, seninle bu sorunları bitirdiği takdirde evet düz, e, düzgün bir yolda ilerleyeceksiniz, başlangıç yapacaksınız.